Tavuklu pide için tavuk haşlandıktan sonra ince ince didikleniyor ve tuzla karıştırılıp bir kenarda bekletiliyor. Fırına girecek bir kabın altını zeytinyağıyla yağladıktan sonra hazır yufkayı içine yerleştiriyoruz ve kenarlarını dışarıya taşırıyoruz. Bu arada kuru yufkaların üç tanesini elimizle ufak ufak kestikten sonra yufkaların üzerine yerleştiriyoruz. Sonra iki bardak tavuk suyunu da üzerine boca ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz didilmiş tavukları kuru yufkaların üzerine yerleştirip kalan üç yufkayı da tekrar elimizle didikledikten sonra tavuklu harcın üzerine yerleştiriyoruz ve en sonunda kalan tavuk suyunu da üzerine boca ediyoruz. Kenarlardan taşan hazır yufkayı da bu tavuklu harcın üzerine kapatıyoruz ve ondan sonra yoğurtla yumurta ve sıvı yağ çırparak hazırladığımız sosu da en üzerine gezdiriyoruz. Isınmış iki yüz dereceli fırında otuz otuz beş dakika üzeri kızarıncaya kadar pişirdikten sonra çıkarıyoruz ve sıcakken tereyağını çatalla birlikte yufkanın üzerine sürüyoruz. Dilimleyerek sıcak sıcak servise sunuyoruz.